Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Karaaslan. Bu videomda sizlere tarihte pek de yerini bulamayan esir Nazi askerlerinin Moskova meydanlarında yürütülmesi olayını anlattım. Umarım keyifle izlersiniz. Yenilenlerin yürüyüşü 17 Haziran 1944 tarihinde esir alınan 57.000 Nazi Almanyası askerinin Moskova merkezinde yürütülmesidir. 17 Temmuz 1944 yılında faşist Nazi Almanyası ile savaşan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin en önemli şehrinde Moskova'da ilginç bir yürüyüş gerçekleşti. Yürüyüş haberi önceden radyo ve gazetelerde yayınlanmıştır. İnsanlar çocukları, eşleri ve babalarının hayatlarını alanları kendi gözleriyle görmek için sokaklara dökülmüşlerdir. Halk arasında bu olaya yenilenlerin yürüyüşü denildi. Stalin'in isteğiyle içinde çok sayıda yüksek rütbeli Nazi generalinin ve subayının da bulunduğu savaş esiri olan yaklaşık 60 bin Nazi askeri Nazi üniformaları ve madalyalarıyla Moskova'da halkın içinde yürütüldü. Esir askerler Sovyet ordusunun Beyaz Rusya'da yenilgiye uğrattığı merkez askeri birliklerindendi. Bu yürüyüşü izlemek için Moskova'ya müttefik ülkelerin üst düzey yetkilileri davet edildi. Yürüyüşe birçok ülkenin büyükelçileri de çağrıldı ve yürüyüşü kameraya kaydettiler. Nazilerin yürüdüğü sokaklar hemen ardından yıkama araçlarıyla temizlendi. Sovyet Birliği Nazi savaş esirlerine yaptığı bu yürüyüşle Nazileri aşağılamış ve hiçbir savaş ahlakına uymayan Nazi faşistlerine oldukça aşağılayıcı bir mesaj vermiştir. Bu olaydan sonra böyle yürüyüşler bir daha düzenlenmedi. 1949 yılından itibaren bu gibi etkinlikler Cenevre Sözleşmeleriyle yasaklanmış durumdadır. Nazilerin tüm dünyaya servis edilen bu görüntülerle aşağılanmasından 9,5 ay sonra Kızıl Ordu askerleri Nazileri Berlin'in kalbinde yok etmiştir.